Sesli makale. Arzı hal her zaman kadere rızasızlık sayılmaz. Bir insanın karşılaştığı bazı meşakkatli ve sıkıntılı halleri dillendirmesi her zaman için kadere rıza göstermeme veya halden razı olmama olarak değerlendirilmemelidir. Çünkü Musa aleyhisselam da ilim talep ederken yapmış olduğu bir yolculuğunda yanındaki arkadaşına yolculuktan yorulduğunu söylemiştir. Oradan biraz uzaklaştıklarında Musa hizmetçisine "Haydi azığımızı getir bakalım, gerçekten bu yolculuğumuzdan dolayı yorgun düştük" dedi. Kehf suresi 62. Musa aleyhisselam her ne kadar Allah yolunda yaptığı bu işten dolayı yorulduğunu arkadaşına söylemiş olsa da bu asla onun bundan razı olmadığı veya bundan şikayet ettiği anlamı taşımaz. Olsa olsa derdini, durumunu ve ruh halini arkadaşıyla paylaşmak istemidir ki bu da caizdir. İnsanız. Bazen biz de geçirdiğimiz merhaleleri, atlattığımız badireleri ve içerisinde bulunduğumuz halet-i ruhiyeyi kardeşlerimiz ve gönüldaşlarımızla paylaşmak isteriz. Bununla hem onların fikirlerini almış hem de bir durum değerlendirmesi yapmış oluruz. Bu eğer kadere isyanı ve Allah'ın takdir buyurduğu imtihana burun kıvırmayı içermeyecek bir uslupla ortaya konmuşsa inşallah bir günahı gerektirmez. Ama söyleyiş tarzın ve ifade biçimin Allah'ın takdir buyurduğu imtihana nev-i razı olmamayı ihsas ediyorsa o zaman caiz olmaz ve hesabı gerektirir. Kimi insanlar bu tarz arzı hali, yani içinde bulunulan durumu dillendirmeyi yanlış anlıyor ve farklı şekillerde yorumluyorlar. Bunu her zaman bu şekilde değerlendirmek doğru değildir. Hüsnü zan etmeli ve karşımızdakinin bunu niye söylediğini anlamaya çalışmalıyız. Aksi halde Musa Aleyhisselam'ın söylediği gerçekten bu yolculuğumuzdan dolayı yorgun düştük sözünü de yanlış anlamamız gerekir. Bu makale İbrahim Gadban'ın Rikkatul Kalp adlı eserinden alınmıştır.